İyi Haberler T V'den hepinize merhaba. Dallarda çiçekler açmış, kelebekler uçuyor, kuşlar ötüyor, her yer yemyeşil ve mis gibi bahar kokuyor. Derken bir hapşırma kriziyle darmadağın oluyorsunuz. Öksürüyor, başınız ağrıyor, burnunuz boğazınız kaşınıyor, gözleriniz yaşarıyor ve yüzünüz buruş buruş. Bahar alerjisi. Bahar alerjisiyle başa çıkmak zor. Bazıları yapacak bir şey yok deyip sezonu mendillerle geçirirken, bazıları da alerji ilaçlarında, hatta iğnelerde buluyor çareyi. Peki ya alerji ile doğal yollardan savaşmak mümkün mü? Ne dersiniz? Bu konudaki düşünce ve deneyimlerinizi yorum yazarak bizlerle paylaşırsanız seviniriz diyor ve siz sevgili izleyicilerimizden kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, videoyu beğenip sosyal medya hesabınızdan paylaşmanızı rica ediyoruz. Ve geçiyoruz doğal yöntemler kullanarak bahar alerjisiyle nasıl mücadele edeceğimize. Öncelikle açık hava sonrası eve döndüğünüzde güzel bir sıcak duş alın. Bu hem hapşırmaktan bitkin düşen vücudunuzu rahatlatır hem de üzerinizdeki polenlerden temizlenmenizi ve nefes almanızı kolaylaştırır. Astım hastalarına tavsiye edilen okaliptüs yağı enflamasyonu azaltıyor. Sıcak su dolu bir kaba birkaç damla damlatın ve banyonun zeminine yerleştirin. Duş alırken nefes almanızı kolaylaştırır. Alerji mevsiminde nefesinizi açmak için bol bol acı yiyin. Yemeklerinize biber ekleyin ve taze zencefil çiğneyin. Orta Çağ'dan beri ilaç niyetine tüketilen ısırgan otu alerjik belirtilere sebep olan histamin salınımını azaltır. Kurutulmuş ısırgan yapraklarından yapılan kapsüllerden kullanabilir ya da taze yaprakları kaynatıp çayını içebilirsiniz. Bazı uzmanlara göre yaşadığınız bölgede üretilen bal, bölgedeki alerjenlere karşı bağışıklık geliştirmenize yardımcı oluyor. Yani yöresel doğal bal tüketin. Güne doğal elma sirkesiyle başlayın. Elma sirkesi içerdiği B bir, B iki, A ve E vitaminleri, kalsiyum, potasyum ve magnezyum sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir, burun tıkanıklığına iyi gelir. Elma sirkesi aynı zamanda sindirim sisteminizi düzenleyip ödem atmanıza da yardımcı olur. Peki ya burun akıntısından kurtulmak için sarımsağa ne dersiniz? Antihistamin etkisi bulunan sarımsak aynı zamanda C vitamini açısından da zengindir. Çiğ olarak tüketebilir ya da birkaç diş sarımsağı ezdikten sonra kaynar suyla karıştırıp buhar banyosu yapabilirsiniz. Antihistamin etkisi bulunan diğer yiyeceklerden soğan, pırasa ve elmayı da alerjiyle savaşırken tüketmekte fayda var. Brokolinin yararları saymakla bitmiyor. Alerji konusunda en önemli özelliği ise içerdiği C vitamini. Aynı şekilde ıspanak, pazı, karalahana gibi yeşilliklerde C vitamini, folik asit ve E vitamini açısından zengin olduklarından alerji mevsiminde bol bol tüketilmesi gereken yiyecekler.
İçerdiği çinko, bakır, demir ve E vitamini açısından zengin olan yulaf, bağışıklık sistemini güçlendirir. Bu nedenle alerjik durumlara karşı daha fazla direnç göstermenize yardımcıdır. Metabolizmanın düzenli çalışmasına yardımcı olarak alerjinin oluşmasını da engeller. Demir, fosfor ve kalsiyum zengini soya fasulyesi alerjik durumlarda etkili olan mineralleri ve vitaminleri de içinde bulundurur. Bağışıklık sisteminin kuvvetlenmesine yardımcı olan soya fasulyesi hastalıklardan korunmaya da yardımcı olur. Maydanoz, vitamin oranı yüksek olduğu için alerjik organizmaların atılmasında önemli bir etkiye sahiptir. Maydanozu yemeklerde, salatalarda ve çay şeklinde demleyerek tüketebilirsiniz. Sinamaki otu özellikle alerji nedeniyle oluşan nezle ve kaşıntı gibi durumlara iyi gelir. Ancak sinamaki çayı sadece haftada bir kez içilmelidir. Fazla tüketilen sinamaki bağırsaklarda sorunlara neden olabilmektedir. Civan perçemi alerjik hastalıkları engellemede ve durdurmada yararlı bir bitkidir. Tadının acı olmasına aldırmadan çay olarak tüketmekte fayda var. Kırlangıç otu alerjinin neden olduğu kaşıntıları iyileştirmekte oldukça faydalıdır. Kaynatılarak kaşıntı olan yerlere sürmek kısa sürede iyileşmeyi sağlar. Papatya çay olarak tüketildiğinde vücut direncini artırarak alerjik etkilerin azalmasını sağlar. Ayrıca doğal bir antibiyotiktir. Araştırmalar D vitamini eksikliğinin alerji ile bağlantılı olduğunu gösteriyor. Süt, ayran ve yumurta sarısı D vitamini içeren yiyeceklerden bazıları. Genelde bağırsak sağlığı için tavsiye edilen probiyotiklerin bağışıklık sistemini koruduğu ve dolayısıyla alerji ile savaşmakta yardımcı olduğunu biliyoruz. Yoğurt, kefir, peynir ve doğal turşu probiyotik yiyeceklerden bazıları. Doğal besinlerle baharın tadını doyasıya yaşamanız dileğiyle. Farklı bir konuda yeni bir videoda buluşmak üzere. Sağlık ve afiyetle. Esen kalın, İyi Haberler T V'de kalın. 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 İyi Haberler T V'de kalın.